Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi ben Sri Lanka'dan başka bir şehire geçeceğim, Nuwara Eliya diye. Vallahi otostop çekmeye çalışıyorum ama sabah sabah tuktukçular sivrisinek gibi sardılar. Ha, zaten on dakikada bir bir tane araba geçiyor. Aha, beni çağırıyorlar. <laughs> Değilmiş. Lan balıkçıyı mı çağırıyorlarmış? Ha. <laughs> Thank you. Hello. Ah. Where are you going?
I'm going my home.
No.
Uh, South South Pole in Sri Lanka.
South. South Pole in Sri Lanka.
You know, you can you can check the you, you, you can check the Google Map and Dondo Dondo Lighthouse.
Yeah, okay. I, I, I will check.
You from
Turkey.
Turkey?
Yeah, from Turkey, yes. I'm going to Matara firstly, and then I, I will go to Nuwara Eliya.
Uh-huh. No, really.
<laughs> Arkadaşlar işte ortam böyle. Abimiz sağ olsun bizi aldı. Arkada kim var? Yaşlı teyze var.
It's my it's my wife and uh, my mother-in-law.
And my... Ha, abinin abinin annesiyle eşi varmış. Şöyle sağ olsun abi de bu. Adam adam. Biz böyle gidiyoruz bakalım. Görüşürüz. Bir miktar falan geldik. Abi ilk başta yok durmayacağım falan dedi. Böyle el işareti yapıyordu. Arabası doluymuş. Sonradan uzaktan uzakta vicdan mı yaptılar? Ne yaptılar? Durdular. Gel gel işareti yaptılar. Orada başka balıkçılar var. Balıkçılar da balıkçılar da gidiyor. Ben de anlayamadım. Lan balıkçılara mı işaret yapıyor? Bana mı işaret yapıyor? Ön taraftaki koltuğu boşaltmışlar. Sağ olsunlar. Ella diye bir şehir varmış. Şehrin ana yolunu arıyorum. Bakalım gideceğiz inşallah. Vallahi direkt Ella'ya tren olsaydı trene kaçak maçak binecektim. Şansıma tren yok. Tren te başkente gidiyor. Başkentten tekrar dolanıyor. iki saatlik yolu adamlar ediyor sana on on iki saat. Ulan benim on on iki saat dayanacak gücüm yok. Bu da böyle bir şehir işte. Adı Matara. Hey man. Uh, where is the Ella main road? Main, this way. This way. Okay. Thank you so much. Abi Sri Lanka'nın şöyle bir sıkıntısı var. Hava çok sıcak.
Yani otostop çok rahat çekiliyor. Yani eğer otostop çekecek olan varsa Sri Lanka'da gerçekten çok basit. Yani beş tane arabanın dördü duruyor. Ve hani hiç beklemiyorsunuz, hemen duruyorlar yani. İşin, işin kötü tarafı az sayıda araba geçiyor. Genelde motosiklet ve tuk tuk var. Ama her on on beş dakikada bir araba geçince de hemen duruyorlar sağ olsunlar. Aa, Budist tapınağı görebiliyor musunuz? Neyse. Şu ana yolu bir bulalım da oradan tekrar bakacağız duruma artık. Görüşürüz. Vallahi şimdi iki üç kilometre iki üç kilometre getirdiler. Ha, dışarıda cehennem gibi zaten bir sıcak var. Allah'ım bu nasıl bir sıcak ya Rabbi ya. Oo, manzaraya bak lan. Acaba bu balçık pirinç tarlaları gibi şeylerin içinde bazen timsah oluyormuş da onu sordum. Yol ayırdımına geldim. En sevmediğim şey oldu. Özel girişli paralı yol. Şimdi burada yürüyemezsin, giremezsin diyecekler. Otostop biraz zora binecek. Belki kameranın hatırına belki izin verirler. Allah'ım inşallah sıkıntı çıkarmasınlar ya. En sevmediğim şey. Yok abi, sevmiyorum. Tam bir yerde otostop çekeceksin. Otoban gibi gişeler mişeler çıkıyor. Yok yürüyemezsin, yok giremezsin. Ha işte polis de varmış. Ha sıçtık, bana doğru geliyor. Hi, hello, how are you? Uh, I'm going to Ella.
On foot?
No, actually I'm using the hitchhike. Sorry.
Take the another road of L.
Please.
No, no, no.
I'm from Sri Lanka.
I know, I know.
Abi almıyorlar ya. Ne yapacağız?
Sorry.
Böyle işin ya. Git diyor, yolu uzat diyor, diğer yoldan gir diyor. Şimdi beni şimdi beni bu abi aldı sağ olsun.
Yeah.
Polisler dedi sen bu gişelerin önünde otostop çekemezsin dediler. Az ileri gittim. Başladım otostopa, hemen abi nereye gidiyorsun dedi. Dedim böyle böyle Ella, ben dedi başka yere gidiyorum, olur mu dedim. Tamam olur dedim yani sür. <laughs> Allah'ım çıldıracağım, nasıl gülüyor ya. Vır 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 konuşuyor, anlamıyorum da bir şey. Hiç alakasız bir yere gidiyoruz bakalım. Ha?
Super video cam.
Yes, super video camera.
Yeah, very good. But I don't have. Only I have the phone.
<laughs> Yeah, yeah, it's good, it's good.
It's good. <laughs>
Çok güzel diyor, kameram varmış diyor. Neyse yoldan da çıktık, alakasız bir yere gidiyoruz. Benim benim kasabadan diyor daha iyi gidilir diyor. Oradan da basitçe gidebilirsin diyor. Bakalım göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Ben bir tane otobanın içine girdim. Otobanın içinde güç bela yürürken yürürken bu karayolları çalışanları gibi personeller oluyor. Durdum. Aha şuna bir otostop çekeyim. Hadi oğlum dur ya.
Durmadı. İlçe mi kasaba mı bir şey varmış. Dedim oraya gidiyorum. Atla dediler. Gideceğim şehri söyledim. Yok oraya gidemezsin. Yok çok uzak. Yok bu yol yanlış. Baktım böyle güzel bir yere.
Where are going?
Hello, hello, I'm going to... Ay, ben de bilsem nereye gittiğimi. Dedim yol ayırdı mı bu? Beni burada indirin. Tamam dediler. İndiğim yolda da bir tane araba geçmiyor. İncin top atıyor yolda. Lan. Akşama varabilsek bari ya. Lan bir tane otobüs geçiyor. Bu da halk otobüsü. Abi yok. Halk otobüsü geçti. Onun haricinde araba geçmiyor. İşin kötü tarafı uyku tulumum yok. Uyku tulumumu İran'da çok ağır diye bıraktım. Çadırım yok. Çadırımın çubuklarını İran'da aldılar, havaalanına kabul etmediler. Ben de boş çadırı aldım. Bari çadırımı verin dedim. Belki bir yerlerden yolda bir yerlerde çubuklarını satın alırız diye düşündüm de. Çadır var, çubuk yok. Hadi oğlum bir tane araba geliyor. Hadi be, arabada değil. Daha iki yüz kilometre yol var. Hadi bakalım. İnşallah geceye varırız.
Turkey people, understand?
Yeah, I understand. Gençler gene bir aile aldı beni.
I, I thought uh, Turkey people like uh, Chinese, Japanese face.
No, I'm not Japanese. I'm not Chinese. <laughs>
No, no. We thought uh, face uh, same uh, Chinese, Japanese, same face.
Ha yeah. Beni Çinli zannetti. Çinliler yüzleriniz diyor Çinlilerle Japonlara benziyor diyor. <laughs>
උදව් කරා කියලා කියන්නේ උදව් කරා කියලා
Hi. ඈ?
Abi sağ olsun.
කියන්නේ උදව් කරා කියලා පොදුවේ එන මේට් කෙනෙක්.
එහා පැත්තේ එහා පැත්තේ.
Sağ olsun aldılar beni, bir kırk kilometre falan
නෑ මේ අතරමං වෙලා ඉන්නකොට මේ මහත්තයා
හ්ම්.
gidecekmişiz.
උදව් කරා කියලා.
ආ.
Bakalım gençler, parça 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 gideceğiz.
බබා පිටිපස්ස බලන්න.
Dışarısı da sıcak, yıldım.
නෑ එයා විතරයි පේන්නේ.
Yıldım. <laughs> Abi nasıl <laughs> Abi nasıl el sallıyor ya. Adam adı.
We help as uh, kind people, no?
<laughs> Biz yardımsever kibar insanlarız diyor. Galiba öyle bir şey diyor herhalde. Thank you so much. Gene bitti. Abi tur rehberiymiş sağ olsun, ailesiyle birlikte getirdi. Bizim eve gidelim dedi. İki tane ufak şeker çocuğu vardı. Yok abi dedim ben, sağ ol. Hello, how are you? Vallahi herhalde önümde bir yüz kilometre daha var. Böyle şehir işleri çok kötü oluyor. Mahalle araları çok kötü oluyor. Pek anlamıyorlar otostopu. Otostopu bilen var. Burada bana yardım et demek anlamına geliyormuş. Hah, bir tane araba geliyor. Hadi Allah'ım. Tüh be. Teyzeymiş. Teyze el salladı geçti. Bir tane jip geliyor. Hadi bakalım. Vallahi gençler işte durum böyle. Sri Lanka'da otostop çalışıyor ama çok sıcak. Yollar fena değil ama tek sıkıntısı her yerde yol yok. Kestirme yol yok. Yollar var. O yollara ulaşmanız gerekiyor. Yol kıtlığı var yani. Bu da durmadı. Neyse bakalım, gideceğiz artık. Bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Kamyonette dayılar aldı. Sağ olsunlar, kaç kilometre gideceğini de bilmiyor. <laughs> Ulan dayılar ya. Bakalım gidiyoruz. Göreceğiz kaç kilometre gideceğimizi. Şehir içinden çekemedim otostop. Bir tane motosikletli abi durdu. Ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun dedi. Gideceğim yeri söyledim. O dedi elli sekiz kilometre falan dedi buradan dedi. Çok uzak dedi. Sen de kaç kilometre gideceksin dedim. üç kilometre falan dedi. İyi dedim, beni götür. Sonra geldik ve yol bitti. Dedi benim ev şurası, yolun kenarındaymış. Gel bir çay içelim, beş dakika otur dedi. Vallahi susadım. Çay deyince en azından dedim bir su, çay, bir şeyler. Sadece beş dakika dedim. Abinin Yol hemen şurası. on metre. Burası da abinin yeriymiş. Gidiyoruz bakalım. Hanım, köpeğin tatlılığına yerim seni. <laughs> Papi. Papi papi. Küçük küçük yavru köpecik de varmış burada. Oo, abinin evi. Abinin ev cillop. Şurada diyor nehir var diyor. Okay.
Put this one.
Okay, one.
Sachi තේ එකක් හදන ඈ? පුතේ තේ එකක් හදන්නකෝ.
You say hello. Bak bu da bu abinin oğluymuş.
Hi. Hi කිය. Bye කිය.
Allah bilir. Allah bilir küçük bir deredir de. Şelale diyorlar, dere çıkıyor. Nehir diyorlar. Oo.
You know that one?
Aha, ananas varmış lan burada. Oo.
You want to wash?
No. <laughs>
What?
There are so crocodile. Oğlum.
No, no, no crocodile.
No crocodile.
Yeah, see. Our sons, my family.
Oo. Abi geldiğimiz evin arkası harbiden dereymiş. Yüzmek ister misin dedi. O ağaçların ağaçların başında maymunlar var.
It's a monkey.
Siz monkey yeah.
Monkey.
Siz göremiyorsunuz ama. Oğlum çok manzara çok güzel lan. Vay. Are you sure? Are there any crocodile?
No crocodile. I am sure.
Aa, emin misin? Timsah yok mu?
This place, uh, some children.
Ha. <laughs> Bir bardak su içip yola çıkacağım. Vakit kaybetmemem lazım ama dereyi sevdim. Güzel bir nehir. Neyse gençler, bir kamyoneti daha durdurduk. Aa, abi alıyor. Gidiyoruz bakalım ya.
ඔව් මල්ලි.
İnşallah varacağız. İnşallah.
ආ හා හා හරි මල්ලි හරි. ඇයි? Where go? Udawalawa.
<laughs> Abi, abi ne bağırıyorsun kulağa?
No?
Abi öyle bir bağırıyor ki. Neyse bir tane kırk yaşlarında eleman aldı. Dereler, nehirler falan akıyor. Böyle konuşuyorduk işte. Dedi bu bölge dedi elmas bölgeleri dedi. Elmaslar falan çıkıyormuş, mücevherler çıkıyormuş. Hiç dedim buldun mu peki dedim. Evet tabii ki dedi. Cüzdanından çık. Böyle kağıdın içinden cüzdanından bir kağıt çıkardı. Bohça gibi olmuş. Böyle kağıdı yavaşça açtı. İçinde böyle altı yedi tane küçük küçük elmaslar var. Beyaz renkli, sarı renkli, böyle çok güzel. Gerçek mi bu dedim. Evet tabii ki dedi. Keşke elmaslar çekeydim ya. Elmaslar çok güzeldi. Tak attım otostopu. Artık kaç kilometre götürürlerse.
<laughs> Pencere varmış lan burada bir tane. İzleye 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 gideyim bari. Arkadaşlar selam. Şimdi ben otostopu bitirdim. iki yüz yetmiş kilometre falan yol yaptık. Vallahi on saatte falan geldim yolu. Herhalde üç beş gün kendime gelemem galiba. Acayip yoruldum. Bizdeki gibi de değil yollar. Bölük pörçük, sürekli on kilometre gidip araç değiştirmek zorunda kalıyorsun. Allah'tan sürekli araçlar duruyor da çok otostopta zorlanmadım ama süre olarak çok vakit aldı. Ben de şimdi bir buçuk dolara bir tane hostel buldum burada. <laughs> Hostel de değil. Bir tane mağara buldum burada. Bir buçuk dolara mağarada kalacağım. Bakalım bu videoda böyle bir şey oldu. Bu videoda Sri Lanka'da nasıl otostop çekilmez videosu, iki yüz yetmiş kilometreyi on saatte almak adlı bir video oldu. Bakalım şimdilik böyle, ben mağaramda biraz dinleneyim. Siz de beğendiyseniz abone olun, yorum yapın, beğenin, yapın bir şeyler. Görüşürüz.